Merhaba arkadaşlar, ben Kübra. Bugün size seramik çömlekçi tornasında nasıl iş çıkardığımızı, dikkat etmemiz gereken yerleri ve formu nasıl yükselteceğimizi, nelere dikkat etmemiz gerektiğini ve hataları, bunların hepsini bu işte anlatacağım. Şimdi öncelikle çamurumuzu yapıştırırken merkezimi ayarlıyorum. Sert bir şekilde atıyorum. Biraz merkezden uzağa gidebilir. Çamuru yukarıdan bırakmıyorum. Çamuru yukarıdan bıraktığımda çok daha uzağa gidebilir. Turnetimi attım. Kendime doğru biraz çektim. Kenarlardan da bastırıyorum. Kimisi böyle de yapıyor. Ama ben kenarlardan bastırmanın yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi önce her zaman bol suyla başlıyoruz. Bol suyumu attım. Ellerimi de ıslattım. Ellerimizin her zaman ıslak olması gerekiyor. Hızımı ayarladıktan sonra pedala bir daha dokunmayacağım. Her zaman dirseklerim teknede. Sağ elim denge elim, sol elim güç elim. Öğrencilerim genelde şunu soruyorlar bana: neden sağ el denge, sağ elle neden güç uygulamıyorum diye. Çamurun çıkış merkezinden ötürü birincisi. Elimizin içinden çıkması gerekiyor. Hep bu yöne, saat yönünün tersine dönmesi gerekiyor. Hem bu yüzden hem de iki elle birden bastırdığımızda ya da iki elle birden çektiğimizde merkezden çok çıkabiliyor. Bu yüzden kolları birbirinden ayırıyoruz. Gitar çalmak gibi ya da piyano çalmak gibi düşünün. Nasıl işte notalara bastığımız elimizle ritim tuttuğumuz elimiz farklıysa sağ elimiz bizim ritim tutan elimiz. Merkeze getiren elimiz. Yani aslında büyük işi sağ elimiz yapıyor. Sol elimizle ittirip onu hızlı yükseltmeye başlıyoruz. Yani tek elimle de yükseltebilirim. Sadece merkezde tutarak, ittirerek de yükseltebilirim. Tek seferde yükseltmek zorunda değilim. Şöyle uzak durduğumda gücüm çok dağılır. Böyle durduğumda kol gücüm çok dağılır. Omuza kadar yorulur. O yüzden her zaman burada duruyorum ki gücü direkt dirsekten alayım ve parmaklarıma gücüm dağılmasın. O yüzden çamurda sarıyorum. İndirirken de çamurun yarısındayım. Hafif büküyorum. Burada güç uygulamıyorum. Büküp birden güç uyguladığımda bozarım. Biraz indirdim. Buradan itibaren artık güç uygulamaya başlıyorum ve sağ elimle herhangi bir ittirme durumunda değilim. Eğer ittirirsem sağ elden de merkezden yine çıkartırım. Sol elimle indiriyorum her zaman. Yine neden sol elimle indiriyorum, neden sağ elimle indirmiyorum? Sağ eliyle de indirenler var. Onun yönünü ayarlamak gerekiyor. Yani yükselttim, yükselteyim. Şimdi bu sol elimle indirmemin sebebi yine elimin içinden çıktığı yönle, yani kendi önümde çalışmak açısından daha iyi oluyor. Ama sağ elle çalışanlar daha bu taraftan güç uygulayıp indiriyorlar ki yine elden çıkan yönde dursun diye. Ben sol eli daha rahat buluyorum. Kendi önümde çalıştığım için, çamuru daha rahat gördüğüm için. İndirdim. Bu aşamayı birkaç defa yapıyoruz. Yani merkezleme kısmı 3-4 kere yapılan bir aşama. Hem içindeki havayı almak için, hem çamuru yoğurmak için, işte nem dengesizliği varsa onları gidermek için. Şimdi yine indiriyorum. Burada da indirirken parmaklarımı yine açık tutmuyorum, gücüm dağılmasın diye. Eğer direkt böyle indirirsem ve fazla güç uygularsam hem buradan mantar oluşur hem çamurun yönü değişir. Her zaman parmaklarım köşede ki onu merkezde de tutabileyim. Ve çamuru böyle sıkmıyorum çünkü çamur o zaman parmaklarımın üstüne gelir ve kopar. İndirdim. Bu aşamayı bitirdim. Merkezleme aşamasını. 3-4 kere her zaman yapıyorum ben. Yapmadığınızda işte nem dengesizliği olursa, nem dengesizliği de şöyle çamuru kestiğiniz yer üst kısmı biraz daha kuru olup alt kısmı daha ıslak olabiliyor. Ve onu yuvarladığınızda o nem dengesizliği oluşup işinizi bozabiliyor. Şimdi ellerim kenarda, dirseklerim yine turnetin üstünde. Baş parmaklarım bitişik, içeri doğru giriyorum. Bir taban kalınlığı bırakana kadar hiç parmaklarımı ayırmıyorum. Bir taban kalınlığı bıraktım. Yanlara doğru çekiyorum. Yanlara doğru çekerken de birden çekmiyorum. Birden çekersem yine çamurun yapısını bozarım. Burada her aşamasında turnetin hızında hareket etmem gerekiyor. Böyle bir bozukluk yaptığınızda da şu aralarına hiç kenarlardan sıkmayıp sadece şuralarıyla kıstırdığınızda o dengesizliği tekrar düzeltebilirsiniz. Diyelim ki çok bozdunuz. Tekrar yükseltip indirip sadece bu kısmını merkeze alma gibi bir çalışma yapabilirsiniz. Burada yükseltiyorum, tekrar indiriyorum. O bozduğum kısmı merkeze geri getiriyorum. Şimdi yükseltme kısmında şöyle bir duruşum var. <laughs> Yani çamuru tutuyorum, sol elimle tutuyorum. Baş parmağımın herhangi bir güç uygulama şeyi yok. Sağ elimi üstüne koyuyorum. Bu parmaklarımın tam denk geldiğini bilmek için. Şöyle hareket edersem hem kontrolüm kaçar. Kollarım havada olduğu için parmaklarım denk geliyor mu bilmiyorum. Tam o hissetme durumu eksik kalabilir. O yüzden bileklerim burada, çamuru tuttum, sağ elimi üstüne koydum. Artık parmaklarımın karşılıklı olduğuna eminim. Buradan bir çizgi oluşturdum. Turnetin hızında Yukarı doğru çıkartıyorum. Her zaman üstü daha ince olmalı, altı daha kalın olmalı ki alttaki kalınlık üstteki kalınlığı taşıyabilsin. Üstü daha kalın kalır, altı önce inceltirsek çökmeler olur. Şimdi bu aşağıdaki çamuru da burada bırakmıyorum. Bir kısmı ziyan oluyor parmak arasında ama biraz bekleyip orayı toplayabilirim. Her zaman dışarıdan güç uyguluyorum, içeriden güç uygulamıyorum. Bu sefer de inceltmeye çalışmıyorum. Aşama aşama. Birden inceltmemiz mümkün olmuyor. İşte o kalınlığı yukarı direkt taşımamak için.
Can hardly sleep at night,
Ben daha yükselteceğim.
doing crazy dreaming.
Bir de birden mesela hızlanmıyorum. Aynı yerde beklemiyorum.
Hiding by the baby, losing my mind.
Evet, beklemedim.
Don't try to save me. I feel alive. My world,
Böyle dışarı doğru açıldığımda sol elimle tutuyorum. Baş parmağım içeride. Sağ elim de köşede. İsterseniz sağ elinizi de böyle tutabilirsiniz. Kapama şeklim budur. Böyle kapadığımda üst tarafta burgular oluşabiliyor. Şu an oluştu mesela. Onu oluşturmamak için buradan tutuyorum. Formu her zaman en son kısmında veriyorum. Yani bir form vereceksem, diyelim ki bombe yapacağım. Direkt açmıyorum. Diyelim ki küre yapacağım. İlk önce yarısını yapıyorum. Tabanı birazcık genişlettim. Yukarı doğru genişletmeye başlıyorum. Birden ittirirsem buradan böyle çok genişler. Parmak izi yaparız. Yavaşça açıyorum.
all kinds of crazy. You heard what I said.
Üstte de o küreyi kapatmak için şurada parmağım duruyor. Sağ elimle üstüne yıkıyorum. Ya da açmak istedim. Sağ elim burada parmağı duruyor. Onun üstüne çamuru yıkıyorum. Geri toplamak istedim. Yine buradan kıstırıyorum. Kapatabilirim. Çamurun yorulduğunu anlarsınız. Mesela ben yordum birazcık çamuru boza boza. Bir yerde bırakmazsanız o çamur çöker. Diyelim ki iki taraftan güç uyguladınız. Ups. Tamam. Ve böyle oldu. <laughs> Her zaman dışarıdan güç uygulayıp içeriden dengeleyeceğim ki iki taraftan bastırırsam ya yukarıda parmağınız takılır ya da bir tarafı yüksek bir tarafı alçak olur. Böyle durumlarda yine çöpe atmak yerine iğneyi koydum. Parmağım da hemen karşısında. Kesmeye çalışmıyorum. İğne zaten çizdikçe kesiyor.
Parmağıma değdiği an geri kaldırıyorum. Böylelikle işi kurtarabiliriz. Yapmak istediğinizden küçük olduysa tabii çöpe atabilirsiniz. Bu da tercih. En son içindeki suyu topluyorum. İçindeki suyu toplamam gerekiyor mutlaka. İçinde su kalırsa bunu bir kurumaya bırakıyoruz. O kuruma sürecinde üstü kuruyor, altı sürekli su çektiği için kurumamaya devam ediyor, su çekmeye devam ediyor. Öyle olduğu için de tabanı çatlıyor. Her kurumada bu ürünün bir küçülme payı var. Üstü küçülüyor, altı küçülemiyor. Küçülemediği için de çatlama yapıyor. Bu yüzden o suyu bırakmamamız gerekiyor tabanda. En sonunda şöyle bir aletimiz var. Buna çeki tahtası diyoruz. D şeklinde. Farklı şekilleri de var. Bunun şu ucunu ve bu ucunu kullanacağız. Ucuyla biraz tabandaki fazla çamuru kaldırıyorum. Bunu yapmamın sebebi bir dip alma sürecimiz olacak. O dip alma sürecindeki fazla çamuru almayla uğraşmamak için buradaki fazla çamuru toplayacağım. Artı dışındaki balçığı da toplamış olacağım. Bununla çok güç uygulamıyorum. Dibinden kaldırdım çamuru. Hafif değdirdiğimde zaten balçıklı olduğu için o kısım böyle fazla çamuru topluyor oradan. Ben biraz daha toplayacağım. Hiçbir şekilde bastırmıyorum. Bastırdığınız an yerinden oynatırsınız. Üzerindeki balçığı da topladım. Bu işi buradan kaldıracağım artık. Şimdi bu kesme telimizi, bu parçalarını her zaman avuç içinde tutmamız gerekiyor. Eğer avuç içinde tutmaz da böyle tutarsak bazen işe çarpabiliyor. O yüzden ben avuç içime alıyorum. Bir kere parmağımı, baş parmağıma doluyorum. Buradan tam tabana sıfır tutuyorum ve sürterek geçiyorum turneta. Direkt kalkmaz. Ben altına su geçsin, oradan kolay ayrılsın diye suyla da böyle bir kere geçiyorum. Zaten direkt ayrılıyor oradan. Bu da bizim et kalınlığımız. Yükseltirken de böyle sanırım daha iyi gösteririm. Çamuru tuttum. Parmağım burada. Tam karşılıklı geldiğine bu şekilde emin olabiliyorum. Çıkışım bu şekilde. Böyle. Bu incelikte olması gerekiyor ama bu incelikte yapamazsınız başlangıç için. Biraz daha kalın bırakıp sonra dip almada da yapabilirsiniz. Ama olması gereken kalınlık budur.